Evet sevgili Balıkesir takipçilerimiz, Farklı Bakış Gazetesi olarak bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için burada etkinliklerin başlamadan önceki toplanmış yerdeyiz. Şimdi adı üstünde Çocuk Bayramı'nda sizinle çocuk müzisyenlerle bir arada olacağız. Öncelikle merhabalar gençler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyim?
Ben Nizamettin Kayalar, bu orkestranın şefiyim.
Evet.
Aynı zamanda babamla birlikte ritim atölyesindeyim.
Tamam. Yaklaşık kaç seneden beri bu şekilde bu kıvama geldiniz diyelim.
Kaç senedir?
Çalabiliyorsunuz.
Ben doğduğumdan beri bu işlerin içindeyim. Ama yedi sekiz senedir buralardayım.
Bu grup oluşalı
Bu grup oluşalı dört sene oluyor.
dört sene oldu. dört seneden beri faaliyettesiniz.
Evet.
Siz orkestra şefi oluyorsunuz. Sanırım davul çalıyorsunuz.
Evet. Evet, davul çalıyorum.
Tamam. Sizleri de tanıyabilir miyim?
Ben Nedim Hökemek. E, bu grubun klarnetçisiyim.
Tamam. Kaç yaşındasın?
E, on dört yaşındayım ve okuyorum da. E, bu mesleği yapmak istiyorum ileride. E, öğret-, müzik öğretmeni olmak istiyorum.
Meslek olarak görüyorsun ve ben bu mesleği meslek olarak yapmak istiyorum diyorsun.
Evet.
Tamam, çok güzel. Seni tanıyabilir miyim?
Ben Muhammed Kayalar. E, grubun trompetçisiyim. <clears throat> E, aynı zamanda e, hocamız, yani sanat hocamız, onunla birlikte yani bununla beraber, arkadaşlarımla beraber hep beraber bu işi meslek olarak görüyoruz.
Evet. Anladım. Sen kaç yaşındasın?
Ben on ikiye gireceğim.
on ikiye gireceksin. Ee, Kayalar, yanlış hatırlamıyorsam sizin de soy isminiz Kayalar'dı.
Evet. Benim kardeşim, amcaoğullarım hepsi.
Evet, biz yeğen oluyoruz.
Kardeşiniz. Aileden geliyor, anladım. Sizin adınız soyadınız?
Ben Doruk Çekmeoğlu. Ya aynı zamanda çocuk ritim grubunda e, şefiyim.
Şefisin.
Evet.
Oo, kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım? on dörtte gireceğim.
on dört yaşında ve şef olaraktan şu anda karşımızda.
Evet.
Bu on dört yaşında bu şef olduysan ileriki dönemde kendini nerede görmek istiyorsun?
Kendimi güzel yerlerde görmek istiyorum. Mesela İstanbul falan. Güzel sanatlar, İTÜ.
Tamam. Güzel sanatlar.
Burada görmek istiyorum kendimi.
Okul olarak görmek istiyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, evet, okul.
Tamam, çok güzel. Siz,
Nevzat Kayalar.
sen de bir Kayalar ferdisin.
Grubun, evet, grubun zilcisiyim.
Evet.
Bir, bir, yani sekiz senedir bu işi yapıyorum.
Kaç yaşındasın peki?
Şu an on üç yaşındayım. Yani on üç değil de on iki diyelim.
on üç yaşındasın. on iki yaşındasın. Henüz on üçe girmedin. Ve sekiz seneden beri ben de müzisyen olarak bu grubun içindeyim diyorsun. Peki ben sizden toplu bir şekilde bir gösteri alabilir miyim? Kısa bir şekilde.
Tamam, ufak bir şey yapabiliriz.
Buyurun, sahne sizin.
Ben kardeşimi çağırayım, o çalsın size daha.
Tamam, olur. Şimdi yeni birisi geldi. Seni de tanıyalım başlamadan önce.
Merhabalar.
Merhabalar.
Benim adım İbrahim Kayalar.
Evet.
Ee, müzisyenim.
Müzisyensin.
Davul çalıyorum.
Davul çalıyorsun. Peki sahne senin. Buyur.
Üç, son, iki, üç, dört.